Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blockcraft oynuyoruz. Blockcraft üçte. Ama başlamadan önce benim şöyle bir özelliğim var. Blockcraft'ı aç.
Blockcraft üç D'yi açıyorum.
Pıt, oyuna giriş yaptı. Evet, nerede kaldık? Bal kabağı yapıyordum. Hemen. Anne beni de çekme, oyunu da çek. Ve bal kabağı hazır. Bal kabağı hazır arkadaşlar. Şimdi ben bir şey bir şey göstereceğim. Bakın. Şömine yaptım. Of, pardon arkadaşlar.
Çok güzel olmuş oğlum o şömine.
Pardon arkadaşlar, hıçkırık tuttu. <clears throat> Şimdi şu villayı yapacağım. Ee, şöyle oldu. Onu sonra yapacağım da. Ev. Ay of. Videoyu illa ba- başlayınca oluyor ya. Hiç de yer yok. Otobüs büyük.
Tüh.
Evet arkadaşlar. Ay hıçkırık tuttu ya.
Hıçkırığın geçmesi için biraz nefesini tut oğlum. Bırak.
<laughs> Ya hep video başlamasında şey oluyor ya. Of.
Önce e, bunu yap. Ay. Bunu <gasps>
Birazcık daha tut. Birazcık daha tut. Ha?
Arkadaşlar bal kabağım nasıl? Ay, bal kabağım nasıl? <laughs> Şimdi küçük e, küçük ev yapacağım. Küçük ev yapacağım. Şurada gördüğünüz gibi. Dur. Şimdi birisinin şehrine gideceğiz. Şehrine gideceğiz arkadaşlar. Şimdi list diye yazacağım. Ay. <laughs> Hop. Aha. Hop. Ya çok küçük ya. Bir tane evde karşıladık. Evin içine girdik. Çok gereksiz bir evmiş. E, bu kadar mı? Bu kadarmış. Haritaya bir bakayım. Evet, burada şehri bu kadarmış. O yüzden çok gereksiz olduğu için gidiyorum. Evet. Otel diye bir şey yazmış. Otel. Aa, çok kötü. Hediye paketi. Wow. Aa bak bir biz bizim gibi bal kabağı yap bal kabağı yapmışlar. Bal kabağı. Buraya cam yapmış, çok gereksiz. Evin içine girdim, mum bile yok. Aha, hotel yani otel. At at at.
At. Neyse bu. Aa, boğuluyorum. Evet, girelim. Otelin içinde böyle televizyon var. Avize yok. Çok ilginç. Bir tane çalışma masası. Şimdi arkadaşlar, Minecraft'ı aç.
Tamam.
O at orada kaldı ama.
Ha?
O at orada kaldı.
Ne?
At.
Ha, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar, ben böyle ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu köyde otobüs durakları yapıyorum. Sonra şakacıktan otobüs geçmiş gibi yapıyorum. Bu sokağın adı Cami Sokak'mış. Bu arkadaşlar bu, so bu sokağın adını koymamışım. Ne olsun? Arkadaşlar Sokak. Arkadaşlar Sokak bu taraf. Sonra da Hıçkırık Sokak. <laughs> Bu durağın adı ne? Yakamoz. Cami Sokak. Bu durağın adı Köy Alt Geçit bir. Bu da Köy Alt Geçit iki. Burada bir tane Köy Alt Geçit bir. Alt geçitim nasıl arkadaşlar? Anne.
Çok güzel.
Hıçkırığım nasıl anne?
O da güzel.
Köy Alt Geçit iki. iki. Bu da tarlaya çıkıyor. Kesin buranın altında mağara var. Su varmış. O yüzden kapatıyorum. Şimdi alıyorum, alıyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle. Burayı neden beyaz yapacağım? İzleyin ve görün. Ama anne, ben seni acısını çıkar. Ee, şimdi buraya güzel bir ev yapacağız. Yüksek ev.
Ama hıçkırığın da gitti oğlum. Hıçkırığı gidermek için biraz korkutmak gerekti. Bir korkuttum ve hıçkırığı gitti.
Allah Allah, illa korkutmak mı gerekiyor ya? Acısını çıkaracağım senden. Şöyle bir alt geçit gibi bir şey yaptım. Aa! Koltuk. Şimdi şöyle bak, gülme ya. Allah Allah. Arkadaşlar, annem beni korkuttu hıçkırığım gitsin diye. Sonra da dedim içimden kasın kadın elden gidiyor dedim. Çok korktum. O yüzden bunu sizle beraber acısını çıkartacağım. Yatak gerekir. Evet arkadaşlar, böyle bir cam yapalım ki insanlar daralmasın. Evet, böyle güzel bir ev oldu. Böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Ve bu durağını, bu durakların adını söylüyorum. Karakol durağı.
Ve talebe yurdu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım kanalımıza like atıp bir kere daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle küçük bir ev. Kutu kadar bir ev. Dediğim gibi umarım kanal, kanalımıza ve videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Minecraft'ta ev yaptık.